Selam dostum, seni şaşırtacak ve hayrete düşürecek bilgilere hazır mısın? İşte on kısa ama inanılmaz ilginç bilgi. Titanic faciasında bir aşçı o kadar çok alkol içmişti ki soğuk sulardan etkilenmeden hayatta kaldı. Bir kurşun kalemle tam otuz beş kilometre uzunluğunda bir çizgi çizebilir ya da yaklaşık elli bin kelime yazabilirsin. Dünyadaki tüm karıncaların toplam ağırlığı tüm insanların toplam ağırlığına eşittir. Dünyanın en uzun süren hıçkırığı tam altmış sekiz yıl sürdü. Charles Osborne adlı bir adam bin dokuz yüz yirmi ikiden bin dokuz yüz doksana kadar hıçkırmaya devam etti. Plüton'un yüzeyinde yürümek düşük yerçekimi nedeniyle yüzmek kadar kolay olurdu. Avokado aslında bir meyvedir ve biyolojik olarak büyük bir çilek olarak kabul edilir. Kalbiniz bir günde yaklaşık yüz bin kez atar. Bu bir yılda otuz beş milyondan fazla atış demektir. İnsan vücudu bir gün boyunca ürettiği elektrikle bir ampulü yirmi dört saat boyunca yakabilir. Mariana Çukuru Everest Dağı'ndan daha derindir. Everest'i ters çevirip çukura koysanız bile üstte hala iki kilometre su olur. Bir kağıdı kırk iki kez katlayabilirsen kalınlığı aya ulaşabilir. Çünkü her katlamada kalınlık ikiye katlanır. Eğer bu bilgiler seni şaşırttıysa bir beğeniyi hak ettim demektir. Daha fazlası için takipte kal.